Klavyeli Savaşçılardan herkese tekrardan merhabalar. Ben Serkan ve Call of Duty 4 Modern Warfare'e ikinci bölümden devam ediyoruz. Evet, bu dolum süresi Allah'tan kısa oyunda, yoksa büyük kasışlar mevcut oluyor ve sonra FPS coşuyor, 360 lira falan yükseliyor. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hiçbir şey yapmayacağız. Sadece etrafı izleyeceğiz ve oyunun yapımcıları hakkında bilgiler alacağız. Buradaki olayı da anlatmaya başlarım bu sinematikten sonra, yani bu briefing olayından sonra diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda yazılar İngilizce, yama burayı işlememiş. Buradaki olayı anlatmak gerekirse Khaled Al-Assad ilk bölümden, ilk briefingde anlatılmıştı. Arkadaşlar burada bir darbe yaşanıyor ve şu anki devlet başkanının gözünden bakıyoruz etrafa, Al-Fulani'nin. Ve bir darbe yapılıyor ve Al-Assad ülkenin başına geçiyor burada. Bu da İmran Zakev'in oğlu. İsmini tam bilmiyorum, onun soyadı Zakev. Şoförümüz. Ve güzel bir Mercedes. İşte şey diyorlar, bizim haklarımızı yediler, bizi her zaman ezdiler, ancak uyanma vakti geldi diyor. Aşağıda Khaled pof pofluyor işte halkı. Hakkımız olanı geri almanın zamanı geldi, dünya bizim gücümüzü görecek. Falan filan öyle olaylar oluyor. Ve şu an biz de idama götürülüyoruz. Darbe olduğu için. Ulusal kanalda infazımızı her yerden yayınlayacaklar ulusal kanallarda. Biz uyandık dercesine. Bana göre arkadaşlar başka konularda sıkıcı olmasın diye biraz da konuşmak istiyorum bu konuda. Call of Duty hakkında. Bana göre arkadaşlar benim en çok severek oynadığım, hatta ilk oynadığım savaş oyunu diyebilirim Call of Duty. Bana göre zaten kendini göstermiş güzel serilere bakarsanız zaten 3-4 tane anca bulursunuz. Bunlardan ilki bana göre Call of Duty, ondan sonra Medal of Honor, Battlefield ve Crysis kesinlikle. Yani bu 4 oyun gerçekten kendini kanıtlamış oyunlar diyebilirim. Ancak nedenini bilmiyorum ama en çok sevdiğim Call of Duty ve en çok sevdiğim seri de ilk olarak Modern Warfare serisi, sonra da Black Ops serisi zaten. Modern Warfare serisi bitti artık. Modern Warfare 3'ün sonu zaten biliyorsunuz. Tüm karakterler, her şey bitti diyelim. Yeni bir oyun geliyor artık. Call of Duty Ghosts. Bayağı güzel olacak gibi geliyor çünkü biliyorsunuz Call of Duty'nin bu grafik motoru olayında 10 yıllık bir grafik motorunu kullanıyor. 10 yıldan fazla bir grafik motorunu kullanıyorlar aynı. Sonunda değiştirmişler grafik motorunu. O yüzden heyecanla bekliyoruz diyebilirim. Onun dışında 70 dolar olması pre-order'ının oyunun güzel olacağını bir habercisi de olabilir. Olmayabilir aslında. Bana göre öyledir yani. Koskoca Call of Duty serisinin kötü bir oyun çıkacağını düşünmüyorum. Hatta 10. oyun yani özel bir oyun da bile diyebiliriz. Alasat amcamız da konuşuyor böyle. Dünyanın amına koyacağız diyerek. Aşırı milliyetçiler. Şu reisler, koşanların lakapları. Aşırı milliyetçiler. Hareketleri görüyorsunuz zaten. Maşallah. Evet, biz geldiğimiz görüyorlar, idam edileceğimiz görüyorlar. Ve sonumuza doğru ızdırap yürüyüşümüz başlayacak. Evet, bizim yeniden doğuşumuz başlıyor diyor Alasat. Mark Rubin, Emily Rule, Alexander Rochmes, Nicole Stetz, Alexander Sheringham, John Schring, Nathan Silvers, Smith, Smith, Ajan Smith, Richard Smith. Yani idama götürüyorlar bizi. Ölmeden önce de göreceğimiz son tipsiz yüzü göreceğiz şimdi. Evet. Tipe bak. Kolu da yok gariban. Evet, kamera da orada. Alasat da orada. Evet. Bayağı ilginç olaylar. Şimdi silahları almaya gidiyor Alasat. İşte başlıyoruz diyor. Yüzüne tükürerek ölmek istedim. Puh! Ve bitiyor. Üzdü. Evet, şimdi FPS'ler gene 9'lara 10'lara iniyor. Tabii ki yükleme bittikten sonra çat çat tekrar kendine geliyor. Bayağı ilginç.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything.
Şimdi görevimizde başka bir infaza götürülecek bizim Rusya'daki muhbirimiz olan Nikolay'ı kurtarmak olacak. Nikolay ilerideki oyunlarda olsun, bu oyunda olsun bize pek çok faydası dokunacak. Hava desteği anlamında, helikopter ve uçak kullanımında donanımlı bir arkadaşımız Nikolay. Bayağı güzel olacak yani.
Now. We're gonna walk him out.
Evet, şu an biz cehennemde ve biz de onu kurtarmaya gidiyoruz diyor.
Care of our friend. Let's move.
Evet, lafını da söylüyor sonlarda. Ve gidiyoruz. Nop bebe Soap MacTavish'le. Gazın lakabıyla. Ve işte en sevdiğim silah M4 A1.
The loyalists are expecting us high on the cliff to the north. Move out.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Sniper'ımız da var.
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yeah, well, that's good enough for me.
<laughs> Evet. Gazın Ruslar hakkında düşüncesi. Umarım bize ihanet etmezler diyor. Evet, zaten Ruslardan korkacağınız ilk konu arkadaşlar Dota'dır kesinlikle.
Weapons free. Enemy down.
Hadi be, vuramadım onu.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Güzel.
Kamarov and his men will wait for us in the field to the northwest.
Tüh be, şunu vuramadım, üzdü. Şunları toplarız. Daha çok az toplayabildim. Genelde bu laptoplar, yani düşman bilgileri genelde hiç aramadığınız, hiç dikkatte geçmediğiniz noktalara konuyor genellikle. Yani birazcık göz ucuyla dikkatli bakmanız gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Ben birkaç tane şey izlemiştim arkadaşlar, şöyle yabancı kanalların tam çözüm videolarında. Onlardan birkaç tane hatırladıklarımı almaya çalışacağım oyun süresi boyunca. Alamadıklarımı daha doğrusu. Şimdi güzel işlere girişeceğiz.
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
Şimdi taktik yapacağız. Şu beni görmez inşallah. Başka bir taktik daha deneyeceğim. Şuraya da koymayı planlıyorum çünkü. Burayı uyuyor. Sen öl.
That's a kill.
Şimdi. Şş, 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 şş. Heh. Şş, şş. Güm.
Enemy down.
Güm. Çok iyi. Ama ölmedi. Neyse, taktik güzeldi. Oo, orada olaylar var.
Got him.
Güzel. Öldü. Hadi reisler. M4'e M4A1 <coughs> devlet dağıtmış gibi herkes de var. Susturuculu ama. Şekil.
Gaz, you smell that?
Yeah, camera off.
Evet. Camaro Reis.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Kaptan Price. Yüzbaşı Price.
Or The target, Kamarov. We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill. The rockets
Sniper'ımızı yavaştan çıkaralım.
in the valley below.
Şimdi bu Rus birliğine yardım edeceğiz sniper desteğiyle.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Evet diyor. Unutma diyor. Bize yardım edeceksin diyor. Bize de vakit kaybettirme diyor. Kurtarmamız gereken bir muhbir var diyor. Evet sanırım size borçluyum diyor. Yardım edeceğim diyor. Gazda lanet olsun öylesin diyor.
Приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
Evet Ruslara iyi insanlar da diyorum ama yani Dota oynamazlar da olur diyorum.
This way.
Rus kardeşlerimiz. Yani Dota'nın bazen her ağzını ediyorlar. Captain Price, Kamarov, Gaz.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Tamam Reza bura bende.
Roger, covering left flank.
Siz rahat olun. Başlıyor muyuz direkt? Ben direkt başlıyorum. Ben direkt başlıyorum. Ben de şu indirmeye başlayayım. Başka indirecek adam kaldı mı?
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Vurdum. Sıkıntı yapma. Ben başka göremiyorum. Kör müyüm acaba? Vuracak adam kalmadı başka. Tamam. Evet geliyorlar galiba.
Enemy helicopters!
Evet.
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops. This way.
Şunu da indireceğim.
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
İndiremedim neyse.
You have nothing to worry about.
Evet bize vakit kaybettirme diyor Kaptan Price. Kamarov da bana yardım edin ki muhbirinizi kurtarabileyim diyor.
Your informant.
Ya Price sinirlendi buna. Price değil Gaz daha çok sinirlendi. Biz tabi noob bebeğiz. Ne derlerse yapıyoruz.
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
We should just beat it out of him, sir.
Siktir vuramadım.
Not yet.
Siktir vur. Güzel. Of of of. Evet taramalı çıkarmaktan işte gaz çekil yolundan. Tamam 5'i kullanırız reis. 5'i kullanacak durum yok şu an. Aynen şu 5'i kullanmalık bir pozisyon yaratalım kendimize. Evet bir adam vurmak için bomba harcıyorum, o da zenginlik mi olsa da gerek, mallık mı olsa gerek bilemem. Of çok güzel vurdum. Tamam bu kadar kullanmamıza... Oo, oo, oo. Reis çıktı bu. Direkt attı RPG kafama.
Cover me, I'm reloading.
Captain Price! My men have run into heavy resistance.
Tamamdır.
Help me support them from the cliffs.
What about our informant? He's running Out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Tamam, atış talimi gibi indiriyorum ben tek tek. Lan. Allah. Aşağı kaldım vuracak reis. Onlar bizimkiler. Şurada bir reisi gördüğüm gibi.
Now we are making progress. Follow me to the power station.
Tamamdır. Güzel. Desteğimizi sağladık. Nereye sıkıyor bunu da ben onu anlamadım. Güzel yok oldular. Sıkıntı.
Look, the final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to
Evet. Artık desteğine de sana da başlarım diyor Kaptan Price Gaz.
Where is the informant?
Söyle muhbirimize emri yoksa ağzını ederiz diyorlar.
The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner. So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant.
Şuradaki evde sanırsam.
Let's go.
Başlıyoruz. Evet, en pro biz indik hemen. Çatışmaya doğru koşalım. Tabii ki en az darbe yiyeceğimiz şekilde. Hop, çok iyi uçtu. Tamam Reisler, siz beni izlersiniz, ben gidiyorum. Şu şarkıya bayılırım Call of Duty'deki. İndir indir indir.
Tango down.
Hem eğim almadan ateş etsem sıkıntı oluyor yani. Tamamdır, sıkıntı yok. Git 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 git.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Hadi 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 hadi. Tam bunlar kasabayı aldılar. Biz de işimizi hallediyoruz.
Gaz, go round to the back and cut the power. Soap, get ready.
Tamam, hazırım ben reis. Sen söyle yeter ki. Yolunu kestim. Adam ol.
Gaz, do it.
Hadi bakalım.
All right, I've cut the power. Go.
Şimdi eğlenceli dakikalar başlıyor bizim için.
Victor!
Victor'mış.
Right, go make it two big.
Babamın Victor'ı.
Hop. Bu da öldü. Nikolay. Sen babayı alırsın. Güzel. Sıkıntı yok. Reis biz geldik, seni kurtarmaya geldik reis.
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yürü tabi lan.
I can still fight. Thank you for getting me out of
Güzel. Ne demek reis? İşimiz ne?
Big Bird, this is Bravo 6.
Nereden?
We have the package. Meet us at LZ1. Over.
Paketi aldık reisler. Tamamdır.
Let's go.
Hadi reisler siz de gidin. En arkadan ben geleceğim. Güzel. Evet, ikinci bölümde sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gene sıkıntısız bir görev diyebilirim. Her zaman gibi. Alıştığımız üzere. Çok pro oynuyorum şöyle arkamıza da bakıyorum gelen yok diye. Temiz abi, git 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 bin abi. İlk ben bineceğim. Paris'in karşısı her zaman benimdir. Sen de bin reis.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
Evet, göndermesini yapıyor Nikolay. Asla bulamayacaklar Amerikalılar diyor. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde kendinize iyi bakın.